Hem araçlar hem de içindekiler alev aldı. İki aracın çarpıştığı kazanın ardından büyük bir ölüm kalım mücadelesi yaşandı.
鞋脱了吧，别要了，我还都把炸了一会儿。
Yanan araçlar,
那车里是不是小孩啊？
yardım çığlıkları ve alevler içinde koşan kazazedeler.
快快快快快快快脱了脱了脱！
Can pazarının adresi Çin'di. İki araç kaza sonrası alev aldı. Yanan araçlarda bulunan sürücüler ve yolcular kendini dışarı attı.
鞋脱了吧，别要了，快快快！
Ancak üzerlerindeki kıyafetler çoktan alev almıştı. Kimi kendini kaldırıma attı, kimi de bir kenarda kıyafetlerinden kurtulmaya çalıştı. İmdada çevredeki vatandaşlar yetişti. Yangın söndürme tüpleriyle hem kazazedelere hem de araçlara müdahale edildi. Olayda 4 kişi yaralandı.
我操！
Can kaybının yaşanmaması ise tek teselli oldu.
鞋脱了吧，别要了，我还都把炸了一会儿。